Kıyıya vuran dalgaların sesi, perdede hızla akan o takip sahnesinin gürültüsünü bastırıyordu. Kayalıkların en ucunda, rüzgarın her şeyi savurduğu o çıplak noktada durdu. Şehir arkasında titrek ve uzak bir ışık kümesi olarak kalmıştı. Cebinde taşıdığı o eski film şeridini andıran anılar avucunun içinde terliyordu. Bakışlarını ufka dikti orada. Ne bir kahraman vardı ne de bir son. Sadece uçsuz bucaksız, gri bir belirsizlik. Perdede koşanların aksine o durmayı seçmişti. Hareket etmemek, akıntıya kapılmamak en büyük eylemdi o an. Ayaklarının altındaki toprak kaymıyor, aksine onu daha sıkı kavruyordu. Zihninde o tanıdık ses yankılandı. Asıl mesele nereye gittiğin değildi. Önemli olan her seferinde aynı manzarayı fark etmedir. Yıllardır aynı dalgalara bakmıştı. Ama ilk kez suyun her çarpışında taşın nasıl biraz daha parladığını görüyordu. Acı bir yük gibi omuzlarına binmekten vazgeçmiş. Onu dalgaların üzerine çıkaran bir yüksekliğe dönüşmüştü. Rüzgara ihtiyaç duymadan sadece kendi içindeki o sönmeyen fırtınayla yükseldiğini hissetti. Gözlerini kapattığında odayı ve ekranın karanlığını değil, kendi içindeki o geniş evi gördü. Perde kapanmıştı ama hikaye o yarım kalan tadın içinde tamama ermişti. Yağmur camda değil, şimdi doğrudan tenindeydi.